Şimdi ayrıca bu arkadaşlar şunu da itiraf ediyorlar. Kendilerine sorulduğu zaman peki efendim bu diyalog neticesinde birçok Müslüman Hristiyan oldu. Buna ne diyorsunuz? Yani diyalog neticesinde olması gereken Hristiyan Müslüman olacaktı. Başta hatırlarsanız iddia bu. Bu diyalogla biz birçok Hristiyanı Müslüman edeceğiz. Hatta kiliselerdeki papazlar da Müslümandı. Şimdi enteresandır. Herhalde iş yoluna girdi ki itirafını çok güzel yaptı sevgili dostum, arkadaşım. Dediler ki zaten o arkadaşlarımızın geçmişi Hristiyandı. Şimdi özüne döndü. Bizim de baştan beri anlatmak istediğimiz neydi? Yani adım adım, misyonerlikte adım adım yürüme projesi, programı vardı. Birinci adım da efendime söyleyeyim dinin senin işte şudur ama asıl olması gereken budur. Hristiyanlıktır. Birinci adımı attırırlar. Madem dinin budur, ya bak bakalım dünyada Hristiyan bir tane Türk var mı? Veya Türklerin %90'ı en azından İslam. Hristiyan olanlar Türk değildir. İkinci adım da budur. Sen Hristiyan olduysan, Hristiyansan sen o zaman Türk de değilsin. Delikanlı neyse, hanımefendi neyse bakıyor doğru hakikaten Müslüman olup da Türk olmayan yok. Veya Müslüman olup da Rum olan yok. O zaman tersi demek ki Rum Müslüman olmaz neticesi çıkıyor. Rum Müslüman olmaz, ben de Hristiyanım. Türkler de Müslümanlığın dışında bir din seçmemiştir. Bunlar da Hristiyan olmaz. O halde ben deme Türk değilim. İkinci adım da budur. İkinci adım buysa üçüncü adım nedir? Üçüncü adım da güzel ama bu coğrafyada Müslüman da yok, Türk de yok. Burada Hristiyan var, Ermeni var, Rum var. Bu coğrafya demek bunların değil. Burada Türk yok. Bura kimindir? Yani olay kademe kademe o coğrafya üzerine oynanan bir oyundur. Yani önce manevi temellerden başlayan çalışma neticede semeresini bu coğrafya size ait değildir. Nereye aittir? İşte Rumlara aittir. Efendime söyleyeyim Ermenilere aittir. Şuna aittir, buna aittir. Siz buralı değilseniz lütfen burayı terk edin. Batı'nın meşhur şark projesi. Nereden geldiyseniz oraya gideceksiniz. Anlatabildim mi? Yani kısa bu coğrafyada Müslüman Türk olarak kalmanız, affedersiniz, yani sizin kalmanız mümkün değil.
Deyip önce dininizden vazgeçiriyorlar. Ondan sonra sizi Rumlaştırıyorlar, Ermenileştiriyorlar. Ondan sonra da burası onlara ait değildir. Varsa biraz ayakta kalabilecek işte Müslüman, Türk, iman ehli insan, onları kılıçtan geçiriyorlar. Olayın özü budur. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kısaca.